Kahramanmaraş merkezli iki büyük depremin ardından farklı kentlerdeki birçok bina sosyal medyanın gündemine oturdu. Bazı binalar ortadan iki kolonla ayakta dururken bazılarının altından sokak geçiyor. İşte o binaları CNN Türk muhabiri Emel Telli uzmanına sordu.
Kolonları kesip sokakları birleştirenler, şehrin ortasına onlarca kat çıkanlar, iki kolon üzerine bina yapanlar. Merkez üssü Kahramanmaraş depreminin ardından ülkenin her noktasından ilginç bina manzaraları sosyal medyada gündem oldu.
Bu zemin katı boş olan binaların biz dikkat çekeriz. Şimdi buraya baktığımızda da pek kirişli döşeme olduğunu düşünmüyoruz. Gene burada asmolen döşeme, yani yassı kiriş yapılmış. Çok ince kolonlar. Olası bir tabii depremin şiddetine de bağlı burada. Mütemadi temel, radye temel de yok burada. Ve kolon kesitleri çok ufak. Ciddi bir deprem şiddetinde şu noktalardan ben kesebileceğini düşünüyorum.
İstanbul Esenyurt'ta bulunan bu 40 katlı bina ise yerleşim yerlerinin içinde kalmış, görenleri tedirgin ediyor. Peki bu bina depreme karşı dayanıklı mı?
40 katlı bir bina, çevresi genelde 3-4 katlı bir binadan oluşuyor. Hemen yanında bir de ibadet yeri var. Adeta ibadet yerinin üzerine böyle bir baskı unsuru oluşturmuş. 2000 yılı sonrasında özellikle 2012'de yılından itibaren Türkiye'de hem deprem yönetmeliği değişti. 2018'de son şeklini aldı. Sanırım yapılan bir parselde jeolojik etütler yapılmıştır. Bu kadar büyük bir yatırımın bu kontrol ve denetimlerden geçtiğini düşünüyorum. İmar planlarının uzun vadeli düşünülmemesi ve 50 yılı 100 yılı gözeten imar planlarının yapılmamasından kaynaklı. Şimdi bu bölgede de sanırım parsel bazlı bir imar ve katsayı verilmiş buraya. Sonradan yapılan bir şey.
Bazı binaların altındansa sokak geçiyor.
Bu mesafe çok önemli. Ana taşıyıcılar üstünde yükselen bir bina. Altı boş olabilir, hiç önemli değil ama statik kurgusu ve tekniğine uygun yapıldığı takdirde bir problem olacağını düşünmüyorum. Ancak baktığımda şurada iki kat yüksekliğinde bir boşluk var. Bu statik açıdan sakıncalıdır. Deprem anında hemen ilk keseceği noktalar buralardır. Halbuki belirli mesafelerden bu taşıyıcıların birbirini yatay taşıyıcılarla bağlaması çok önemli. Burada onu görmüyorum.
Örneğin İstanbul Kartal'da bulunan bu 5 katlı apartmana birlikte bakacak olursak kolonlarının yetersiz ve ince olduğunu görüyoruz.
Bu depremde en tehlikeli binalardan biri diyebiliriz. Deprem yatay geldiğinde binanın en zayıf noktasını bulur ve oradan kesmeye başlar. Buraya baktığımızda gene binanın yol kotundaki zemin katı ama bahçe kotundaki birinci katında kolon üstünde görüyorsunuz boş bir kat.
Ve burada gene kolonları birbirine bağlayan yatay taşıyıcıları göremiyoruz. Burada büyük bir ihtimalle asmaran döşeme. Genelde bunu işte belki altını sonra kullanırız, kiriş görmeyelim diye yapmıyorlar ama çok önemli. Gene deprem anında çok kolaylıkla bu şuralardan bu binayı kesebilir. Riskli bir şey bunu. Bu bina da mutlaka ruhsatlı bir bina. Bunun yönetmeliğe uygun projesi, statik projeleri ona göre yapılmıştır. Yani depremde eğer tekniğine uygun olarak yapılmadıysa hemen buralardan yıkılabilme ihtimali var.